Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle potw yani haftanın takımı kartlarıyla kadro kuracağız ve onunla klasman maçı atacağız. Kadroyu kurmaya başlayalım. Direkt işte yüz bir Martinez'i aldım santrafor, hem güçlendiricisi <coughs> şeyken, aktifken. Hmm. Ya ofansif orta saha bence Foden. Yani pasları falan daha iyi. Gizli forvet oldu. Ondan sonra De Ketelaere orta saha oynuyor. Ha, oynamıyor. Dur. Neresi oynuyor? O da ileri at oynuyor. O zaman onu yedeklere alalım. İkinci yarı girer. Sağ beke direkt Hakimi. Stoper Gvardiol. Santrafor yedeği de Moise Kean. <clears throat> Orta saha Dos. Fabian Ruiz. Sağ kanada da Xavi Simons'u alalım. İkinci orta saha Reijnders. Zubimendi de yedeklerde. Leao yedeklere doksan dokuz. Yedek. Ha dur. Barcola'yı oynayalım. Sol kanat yok. Tonali yedeklere. Fabian Ruiz'in kartı vardı bizde. Sağ bek. Bu stoper de oynuyordu. Stoper yedeği Stones. Sol bek yok. Sol beki ne yapacağız bakalım. Sol bek Eren Elmalı var. En yükseği. Alvarez yedeklere yüz oluyor. Ondan sonra aa Davies de varmış. Davies'i görmedim. Ferran Torres yedeklere. Paixão yedeklere. Kaleci yok. Bir şekilde halletmemiz lazım kaleciyi. Gerçekten kaleci yok. Ee, ne yapacağız? Yedekleri bir tamamlayalım. Reece James yedekleri. Ve son olarak Guimarães'i de koyduk. üç bin yirmi altı oldu. Kaleci eksik. Şu trend filtresini kaldıralım, sıfırlayalım. Ondan şey yapalım. Pozisyon, kaleci. E, gözden kaçırdım varsa burada görürüm. Abi Muslera ya. Muslera. Ben de Galatasaraylı olduğum için. Maçımıza geçelim. <clears throat> Arkadaşlar yani siz oyuna yeni başladıysanız yani ilk başlarda potw kartları açmanızı öneririm. Çünkü genelde bunlar bug'lı kartlar oluyor. En iyi kartlardan bile daha iyi oynayabiliyorlar. Evet. Adamın kadrosuna bakalım. Adam üç bin iki yüz altmış dört. Birinci klasman. yetmiş yedi binde. Evet. Adamın kadrosu böyle bu şekilde. Maça geçelim. Yani Messi'yi tutmak biraz zor olabilir.
Ne manzara ama, renkler, koreografi, tribünler. Keyifli bir atmosferle karşı karşıyayız. Heyecanlı taraftarlar futbolu özel bir etkinlik haline getirmeyi her seferinde başarıyor. Tribünler heyecanlı, taraftarlar tutkulu. Futbol böyle güzel.
Şu şeyi. Ses nerede? Ses. Anlatımı kapat. Hı. Car car ötüyor. Bismillah diyoruz. Evet. Cruyff bıraktı Mbappe. Gvardiol bıraktı. Ruiz, Davies, Foden, Martinez gönderdi. Reinders, Carlos, Messi, Gvardiol müdahale yaptı. Hakimi <clears throat> gönderdik Martinez'e. Martinez indiremedi. Messi, Mbappe, Cruyff. Bir ara pası Shevchenko, Shevchenko ve gol. Maalesef top ağlara gitti.
Cruyff, Mbappe'ye. Mbappe ikinci gol. Yani yapacağımız bir şey yok. Ama maalesef kaybedersek bir kişi silinecek. Bırak Simons Martinez'i. Martinez bıraktı Foden. Foden, Barcola ve geri dönüş sinyallerini yakıyoruz. Pes etmeyeceğiz bu maçı. Bravo Barcola. Zanetti, Zanetti biraz bocaladı. Barcola bıraktı Foden. Foden bıraktı Reinders. Martinez bıraktı ama geçmedi. Zanetti. Saliba Bal Barcola'ya. Foden ve gol. Foden. Astı. Mükemmel comeback. beş dakikada iki gol. Evet, adam gene bir hata yaptı. Simons. Simons çalımını yaptı. Şutunu çekti. Direkt dışarıda. Courtois ileri vurdu. Mosquera bırakmadı topu. Martinez. Martinez. Martinez gidemedi. Messi kaptırdı topu. Hakimi pas geçmedi. Messi Tchouaméni'ye. Tchouaméni'den Messi. Fabian Ruiz girdi araya. Reinders tersi oynadı. Xavi Simons. Simons çalımını attı. Simons gidemedi. Reinders. Ya Simons kalk artık ya. Heh. Heh. Simons. Simons. Courtois. Rice. Cruyff. Geçmedi. Foden araya girdi. Alphonso Davies. Barcola'ya. Barcola bıraktı. Ona değildi ya. Fabian Ruiz'e bırakacaktım. Reinders bıraktı. Martinez vuramadı. Simons bıraktı Hakimi'ye. Hakimi bıraktı Reinders'e. Reinders bıraktı. Fabian Ruiz vuramadı.
Simons yaptı ortayı, geçmedi. Fabian Ruiz adam. Ya da Gvardiol, ikisinden biri. Müdahale yaptı. Ama ortayı Martinez mi açıyor? Vallahi kornerden atıyorduk. Böyle sert açamayacağız yoksa. Hakimi Reinders bıraktı Simons. Simons yaptı ortayı. Foden vuramadı. Büyük ihtimal gene mi? Kısa yapalım o zaman. Kısa deneyelim. Martinez bıraktı. Simons. Bitti maç. Tamam. Ay, maç diyorum. Devre arası. beş, beş dakikada comeback. Mükemmel. Geçmedi. Messi Shevchenko'ya. Cruyff. Shevchenko. Mbappe. Direkten döndü. Offside. Oh, rahatladım, offside. Muslera uzun gönderdi. Foden. Foden indiremedi. Shevchenko bıraktı Cruyff'a. Cruyff, Messi geçmedi top. Foden. Foden Barcola'ya. Barcola. Barcola çekti topu. Barcola bıraktı Foden'a. Foden. Foden ve gol! Geri dönüş. Öne geçiyoruz. Barcola bırakamadı. Ruiz geçmedi Zanetti'den. Foden alır mısın onu? Zor. Evet, alamadı. Zanetti bıraktı Saliba. Saliba uzun oynadı. Simons indirdi. Martinez Simons'a bıraktı. Simons çekti. Simons ve gol! dört iki. İki farka taşıyoruz.
Evet. Foden mükemmel pas. Barcola. Barcola. Barcola yaptı çalımını, yapamadı Zanetti. Tchouaméni uzun gönderdi. Shevchenko alamadı topu. Reinders bıraktı. Martinez. Courtois. iki sıfırdan dört iki. Mükemmel. Aa, adam çıkacak mı? Kaçacak mı yoksa? Biz de bakalım bir değişiklik. Yani sol kanatı bir değiştirelim bence. Barcola hem golünü attı. Yani defans attı, iyi yorulmamış. Şöyle bir gizli forveti değiştirelim. Dost değiştirir. Sağ kanada ortacı kim var ki? Sanki Alvarez'de orta vardı ama. Ama oynamıyor da. Gizli forvet oynuyor. Tamam, orada gizli forvet oynasın. Ya da sağ, sağ aşağı çekelim. Yoksa içeri de kat eder. Kötü olur. Bunu da değiştirelim. Değiştirmişken bütün takımı değiştirdik. Ya bütün değişiklik haklarımızı kullandık. Adam bekliyoruz. Adam da geldi. De Ketelaere vuramadı. Tonali indiremedi topu. Tchouaméni bıraktı Morgan Rogers'a. Ondan da Omar Marmoush'a. Evet, Cantona sıkıntı. Cantona bıraktı Marmoush. Marmoush golünü attı. İş sıkıntıya girdi şu an. Evet, De Ketelaere. Martinez bıraktı. Leao, Rafa Leao, Zanetti. Zanetti'nin olduğu kanat çok sıkıntı. Evet. Leao vuramadı. Zanetti uzaklaştırdı. Hakimi indirdi. Mosquera. Tonali vuramadı. Çok sıkıntı. Sıkıntı, bayağı sıkıntı. Sıkıntı. İndir şunu. Eyvah. Evet. Adam da geri dönüş yaptı. Şimdi bir gol iyi gider şu an. Ama Martinez'i değiştirmedik. O kötü oldu. O bize zarar verebilir. Marmoush bıraktı. Abi ne oluyor? Woltemade. Mo Mosquera güzel müdahale yaptı. Abi ne oldu takıma ya? Dağıldı takım. De Ketelaere. Tonali aldı. De Ketelaere bırak Leao'ya. Leao sen de bırak. Olmadı. Sıkıntı.
Şurada bir gol gelse çok güzel olur da. Şuradan bırak Davis. Sen de bırak. Davis açsın ortasını. De Ketelaere vursun direkt mi? Ya abi ya. Zubimendi. Gvardiol. Tonali. Leao. Martinez alamadı. Arda Güler sokmuş. Adam yeni fark etti. Kötü bir pas. Leao bıraktı. Zubimendi o da bıraktı. Tonali. De Ketelaere. De Ketelaere bıraktı. Leao koşabilir mi? Leao aldı onu. Leao bıraktı Leao. Leao De Ketelaere. De Ketelaere ve gol ve gol ve gol ve gol. doksan artı üçte gol. Mükemmel. Arda. Omar Marmoush'a. Marmoush Arda. Tonali. Ultimate. Rodgers. Bıraktı Marmoush. Vurun ileri. Yes. Offside. İşte bu abi, bu maçı kazandık diyebiliriz. Tamam, ne yapalım? Şöyle. Vuralım uzağa gitsin. Muslera. Yes be. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Adam comeback attı. Biz de comeback attık. Ama en son gülen biz olduk. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.